Herkese merhaba arkadaşlar, ben Ahmet. Bugün sizlerle birlikte The Walking Dead'e devam ediyoruz. En son bildiğiniz gibi bu tren istasyonunu araştıracaktık Clementine'la. Orada kalmıştık.
Somebody must have been pretty desperate.
Gördüğünüz gibi yazık. İnsanlar kurtulmuşlar ama işte hani buradayız biz, kurtarın bizi falan gibi düşünmüşler, helikopter falan geçerse diye. Yanlış düşünmüşler. Buradan kimse geçmiyor. Çünkü insanların geçecek yeri kalmadı artık. Şuraya bir bakalım. Clementine'cığım. Aha kızım, uzaklaş kapıdan.
You should wait for me before trying to open doors.
Aynen.
Sorry.
Luckily it's locked. We'll get better at working together.
Beni beklemelisin. Ben açmalıyım kapıyı. Şöyle bir bakalım.
Won't budge.
Evet, mantıklı. Çalışmıyor. Çalışmıyor. Kapı çalışır mı zaten? Aa.
The window's open up there.
Çocuğu gönderebilirim.
Maybe I could look in?
Gel kızım. Gel Clementine.
Why don't I put you on my shoulders and you can peek into that window up there?
Sounds good.
Gel bakalım. Bak hele bir orada ne varmış.
Okay, I can see in.
Ne görebiliyorsun?
What do I do now?
Atla içeri.
Jump in if you can.
What about staying together?
If there aren't any walkers in there, you'll be fine.
Atla atla, bir şey olmaz. Aynen.
It's too far to fall.
Allah Allah.
Well, what do you think we should do?
I think I opened it.
Oha.
For real?
I think so.
Nasıl açtın kız? Aslanım benim. Ben de kızı hemen feda ediyordum abi.
Well, I'll be damned.
<laughs> Neyse. Aslansın. Clementine'im. Gel bakalım.
Let's go. Be careful.
I'm supposed to tell you that.
Tamamdır. Bak lan sen bana sahip çıkmalar falan başladı. Kapı ne lan öyle yavaş yavaş kapanıyor. Taksit taksit.
God damn, it's dark in here.
Maybe I can hold the door open?
Fenerimiz yok mu?
I don't like that. I'll prop it open with something.
Mantıklı. Bakıyorum şöyle bir. Etrafta başka bir şey yok galiba. Şu. Tamamdır. İşe yarar bu. Gel Clem'cim. O nedir abi?
That's exactly what we need.
Kaynak makinesi. Aa, kesebiliriz.
Over there?
Yeah, we need to get in there and get that blowtorch.
Orada orada. Oo. Aha yine orada yukarı var.
There's some space up there, but not much.
Boşluk var.
We're lucky I'm so little.
Yeah, we are.
Aslansın sen. Gel kızım bakalım. Seni kaldıracağım oradan.
You okay going over the top of this fence?
Yeah, definitely.
Aslansın. Gel bakalım.
Go on and grab the keys, Clem.
Hadi anahtarları al bakalım.
Come on.
Ne oldu Clementine? Ne oldu? Ne oldu?
Behind you!
Kızım hemen söylesene bunu.
Fuck!
Oha. Lan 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 lan. Clementine'e kalacak değil mi iş abi? Evet. Anahtara koş, anahtara koş. Anahtara koş, anahtara koş. Ulan anahtara koşacaktım ben. Ben ona nasıl yumruk attım? Oh oh oh. Çükümü koparttılar. Ulan benim derdim zaten anahtarları almaktı. Anahtarlar diyorum, şu anahtarı almaktı. Maymuncuk mudur nedir, onu alacaktım ben. <laughs> Bir dakika lan, ne oluyor? Ulan benim de yapmaya çalıştığım şey onu düşündüğü şeydi ama. Ha geri gideceğim abi. Okey okey okey. Yaklaşmayın lan. Gelme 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 gelme. Gelme Allah'ın belası. Gelme gelme gelme. Al lan. Oh. Oha. Vay babana rahmet. Kızım sen ne yapıyorsun?
It's okay, it's okay.
Tamam korkma Clem.
Everything's fine.
Bırak silahını bırak. Vallahi zombi var. Clementine vurmak zorundasın. Clementine.
Keys, now!
Hadi kızım. Hadi kızım.
God damn it, it's locked!
Tamam tamam tak işte. Hadi hadi. Geç kızım. Tamamdır. Oo.
Ooh.
Clem Hanım, sizi zor kurtardım.
God damn.
That didn't go so good.
No, it did not go so good, but we're okay.
Yani.
Everything's okay.
Aferin kızım benim.
What's going on? I thought I heard a gunshot.
We're fine.
Silah sesi duydun evet. Zombiler zombiler.
We found some walkers.
You and an 8-year-old versus 3 of them, huh?
Evet. Ne olmuş yani? Biz hallettik. Kendi işine bak.
Mind your own business.
Aynen.
Wanted you to help out, we would have asked.
If you two were to die in here, 3 dead turns to 5, and that's my business.
Good thing it didn't happen then.
Bak kendine gel.
I'm gonna go make sure the noise didn't cause us any problems.
That's a good idea.
Ulan bu kadını hiç sevmedim. İyi tipine tükürdüğümünün. Ne bakıyorsun hayırdır?
I hope you know what you're doing with her.
Sus lan salak. Bence de.
Me too.
For her sake.
Bunu demek saçma oldu ama olsun. <laughs> Neyse. Christina bunu unutmayacakmış. Unutmayacak kadar yaşarsa unutmaz. Allah'ım ya Rabbim.
We got it.
Yoksa öldüreceğim zaten.
Let's go outside now.
What did we learn?
Ne öğrendik?
I'm not ready for a gun.
Aferin.
No, Clem.
Her şeyin tehlikeli olduğunu öğrendik.
We learned that everything we will ever do is dangerous.
Aynen.
We'll get better, smarter, and faster, okay?
Okay.
Aferin.
They didn't have much business back then.
Ha iyi. Şu adamın üstünden bir şey çıkmaz sanırım. Burada bu kadar işimiz ya. Hadi çıkalım. Kenny sanırım bize trende bekliyor abi. Bir şeyler öğretecekti bize. Kaynak makinesi nerede lan?
I found a blowtorch in the station. Should make quick work of the coupling up there.
Excellent. I'll come up there with you to have a look.
Tamam. Ben bir Kenny'nin yanına gideyim de geliyorum. Kenny, Kenny, aman Kenny Bey. Ben Kenny'nin yanına çıkamıyor muyum? Sanırım çıkamıyorum. Demek ki Kenny ile bir işim yok. Bana bir şey öğretecek sandım lan. Hadi çıkalım bakalım. Şimdi beyler bayanlar. Artık kaynak makinesinin zamanı geldi. Hadi bakalım. Veriyoruz odunu. Çalış lan.
Shit.
What's up?
The hose has a leak in it.
Aa, o da ilginç.
Turn it off, dude. I don't want my eyebrows burned off.
<laughs>
Better plug that leak with something.
Bantımız vardı, evet, şuradan aldıydım.
Hope this holds.
Oldu. Deneyelim. Oo, harika.
That's crazy.
Hadi bismillah.
Look at it go.
Just about got it.
Halloluyor, halloluyor. Lan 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 lan. Allah belanı vermesin, sağ ol birader.
Whoa, thanks.
No sweat, man.
This thing is hanging by a thread. The smallest cut and it'll go.
O zaman ne yapıyoruz?
I can't reach it now.
O zaman dans. Omid.
Here, the weak portion of the coupling's out of my reach.
Aynen.
You think it'll be within mine?
Huh, no, but I'm gonna dangle you over that ledge.
Oh oh.
The hell you are.
Saçmalamak falan yok.
God, you're a real son of a bitch, aren't you?
Shut up and start cutting.
<laughs> Kusura bakma. Biraz çılgınca ama olsun. Bak Walker'lar geliyor, hemen halletmemiz lazım. Oo, Walker beyler ve hanımlar hoş geldiniz. Mangal yapıyorduk, var mısınız?
Guys, there's something coming!
What the what?
Tamam, sakin olun.
Must be thousands.
We gotta go!
Salak nereye gidiyorsun? Yok ki.
Fuck. Omid, cut! Cut!
Kes şunu.
I am!
It's going! Hurry up!
Hadi. Ya hadi Omitciğim. Tamamdır. Oo. Merdivenimiz yalan oldu.
Kenny, go!
Atlayacağız mı abi? Trenin üstüne atlayacağız değil mi? Vallahi öyle olacak.
Shit!
Atla. Bunu atacağız oraya.
What the God this works.
Holy crap!
Hadi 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 hadi. Okeydir. Gel böyle gel.
We gotta jump!
What?
Zıplayacağız.
No way!
Gel buraya gel. Salaklık yapma, atlayacağız. Başka şansımız yok. Köprüde mi kalmak istiyorsun?
Guys!
Have it your way.
Hadi bakalım.
I will! You son of a...
<laughs> Kusura bakma.
Ah!
Shit!
<laughs> Bu biraz yanlış oldu. <laughs> Bunu yapmak istememiştim ya. Ben tam dışarı diye düşünmüştüm.
Run!
Ula. Neyse Ümit, kusura bakma.
Run!
Gel gel.
No, her, not me!
Oha.
Krista, no! Fuck!
Ulan yanlış adamı kurtardım.
You piece of shit! She's a woman, don't you know?
Oha. Sakin ol lan, sakin ol. Sen yaralıydın, o yüzden aldım.
It's okay, honey. I'm okay.
Okey okey. Sakin olun oğlum. Biz her şeyi düşündük yani. Sen almasam ölürdün. Şuna bak anasını satayım. Oy.
That was a lot of them.
Are you hurt?
Sorma.
No, we're okay.
Yok yok, ben iyiyim kızım.
Speak for yourself. My leg is fucked.
<laughs> Kusura bakma.
We're fine, Clementine. We're fine.
Biraz orada adilik oldu atarken abi. Ha yaşıyor muyuz? Yaşıyoruz. Şehire geldik mi? Geldik. Önemli olan neydi? Yaşamaktı. 45-40 merkez şehirdeyiz efendim. Olay yerine yakınız. Rıza baba, zombiler var. Clementine uyuyor. Susun susun. Uyusun kız. O ne lan, beni mi çizmiş? Merak ettim. Bakalım neymiş abi, ne çizmiş? Kenny'yi mi çizmiş lan? Kimi çizmiş? Oha. Allah Allah. Duck, Kenny bir de kaç çizmiş abi.
Next stop, the Atlantic.
We're going our own way, Clementine and me.
Yes.
The fuck does that mean?
I just think it's time she and I parted ways with you. Omid and Christa can make their own call.
Huh.
I'm sorry. We made a plan. We talked it through.
Ne diyelim? Her şey kötüye gidiyor.
Gotten too bad, you know. You, me, nobody can take all this.
But we have.
What we're supposed to do isn't clear anymore. I'd give anything to go back to fighting over the motel.
Oo.
I'll leave you to your thoughts. She's out cold like I've never seen.
Clem kızım. Aha. O ne lan? Sinyal mi yakaladı? Vallahi sinyal.
Can't wait for you to get to Savannah, Clementine. I got your parents right here.
Oha.
And you be sure to find me, whether Lee wants you to or not.
Bu kim lan?
Now, what I need...
Holy shit.
Ha bu şey verdiğimiz bebe değil mi abi?
I thought that fucking thing was broken.
Diğer çocuk vardı bir tane.
So did I.
O değil mi? Episode 2'deki çocuk.
What's that? If he's convinced Clementine that he has her parents.
Y'all might want to rethink your plan.
Evet. Ha ya da öyle de olabilir. Evet, telsizle tanışmış da olabilirler. Çünkü sürekli telsizle konuşuyordu. Bitti mi lan? <laughs> Durun direkt diğerine de başlayalım abi. Ben bir şey anlamadım bunda. Bir önceki bölümün özetini geçiyor şu an.
I've heard enough out of you!
Now, what the fuck's the problem?
Sezon finalini yaptığımız için gördüğünüz gibi izleyelim. Biliyorsunuz gerçi. Baya yakındı bunlar.
Just get in.
Bunları yaşadığımızı hatırlıyorsunuzdur.
Figure out what to do with you.
I was trying to protect all of us.
Holy shit! She's stealing the RV!
I don't know much about you folks, but I can tell you sure as the sun's gonna come up tomorrow, that y'all keep going on like this, and that girl ain't gonna make it.
What do we do?
Give me the gun, kid. I'll do it.
En çarpıcı noktaları gösteriyor bize şu an. Benim yaptığım en çarpıcı seçimleri.
We should go our own way when we get there.
Bu bir hata olmuş. Ben onu anladım şu an.
Crew's falling apart. You and I are stronger alone.
Telsizden bir ses geldi ya.
I was the one giving the bandits supplies.
What?
It's all my fault.
We gotta jump!
What? No way! You son of a...
Olur olur. <laughs> Yazık olduydu adama burada.
Shit!
Can't wait for you to get to Savannah, Clementine. I got your parents right here.
Yazı renklerinde değişme olabilir arkadaşlar.
And you be sure to find me, whether Lee wants you to or not.
Altyazıyı yapanlara bağlı bir şey.
Now, what I need...
Who the fuck?
Y'all might want to rethink your plan.
Evet, treni durdurmuşuz. Sanırım şehrin dışında bıraktık böyle mal gibi. Gelin kullanın der gibi. Gerçi kağıt yok, çalıştırmayı bilmiyorlardır. Şu bizim tarif vardı ya abi. Şöyle yapın, böyle yapın. Talimatlar. Oo. Şehre ne olmuş lan? Beyler temkinli o ne lan, kürek taşıyor adam. Bu da topal kalmış abi, yazık. Ne oldu Clem? Ne oldu kız? Telsizde niye bakıyorsun, hayırdır, ne oldu?
Can't I just hold it?
Olmaz.
Just for a little while? We're getting real close to where my mom and dad are.
Hayır.
Maybe I can...
I already told you no.
Olmaz.
Don't ask me again, okay?
What's the harm in letting her have it? It doesn't even work.
Sus.
You take care of yours, let me take care of mine.
Sorry I spoke.
How's Omid?
His leg's pretty bad.
I'm fine.
Olabilir.
You're not fine. You need to rest. He needs to rest.
O ne lan, duvarları işaretlemişler abi. Vallahi haklısın, duralım.
Yeah, you're right. Kenny, hold up.
Kenny.
Kenny, goddammit, I said hold up.
Tut değil abi, dur demek istiyor orada.
Omid needs to take a break. Just give him a minute.
We're almost at the river. Almost to the boats.
Bir sabret ya.
Then it won't hurt to stop for just one damn minute.
Sokturtma şimdi teknesine meknesine.
What the hell?
Aha. Ne oluyor lan?
Maybe this city's not so dead after all.
Keep moving. No one's ringing that bell. It's automatic. On a timer.
What kind of church bell goes off at 20 past the hour? Someone's up there!
Aha, biri atladı vallahi.
Are you sure? I don't see anything.
Oğlum atladı zaten, göremezsin.
I know what I saw. I'm telling you there's someone up in that bell tower.
Aynen.
Someone alive.
Aha, ses yine geliyor.
I thought you said that thing didn't work.
Ben demedim öyle bir şey. Öyle misin?
Who is this? Is that you up in the bell tower?
Oğlum çekilin diyor bak, çekilelim bence.
What the hell was that? Is someone trying to fuck with us?
Sounded more like a warning.
Neyin uyarısı?
Ask not for whom the bell tolls.
What are you yammering on about?
Ne oluyor lan? Niye mal gibi baktılar abi? Far tutulmuş tavşan gibi.
Tolls for thee.
<laughs> Çanlar bizim için çalıyor. Oo, Çan Bey.
Çana doğru hareket ediyorlar. Bilerek biri çaldı.
Everybody, run!
Koşun koşun. Koş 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 koş. Ateş etme lan, ateş etme. Ya da et, boş ver boş ver. Clementine gel böyle. Peşimizden ayrılma. Aha. Biri Kenny'yi yakaladı. Kenny sabret Kenny. Bırakayım da öldürsünler Kenny'yi. <laughs> Tamamdır Kenny.
Little too close, don't you think?
Aha.
No!
Ne oluyor lan?
Help her!
Ben yardım et ona. Ben yardım et ona. Ne yapıyorsun lan?
God damn it!
Ulan şerefsizin torunu vay. Ayrılın kızın başından lan. Ulan kaç mermiliymiş bu da anlamadım ki. Clementine.
No!
Aha. Aslansın lan dayı.
Get her the hell out of here. I'll catch up with you.
Tamamdır. Vuramadım ama onu orada. Oyun vurmamı istemedi.
Move your asses! River Street's right up ahead!
Tamamdır.
That's not all.
Oo.
Oh, give me a fucking break!
Wait, where the hell's Chuck?
Çak. Çak ne yapıyorsun?
Shit, he's in trouble. We gotta help him.
Çak ne yapıyorsun? Oha.
There's no time. We gotta go, now! I'll be fine.
Oha.
Go!
Çak emin misin? Ulan sormadı bile abi oyun bize.
I'll get the door.
Tamamdır. Ulan bebe de öldü lan. İteklemeseydim de bacağı kırılacaktı herhalde.
You okay?
Yeah.
You've opened up your wound. You're bleeding. Shit, it's gonna get infected. We've got to get him inside. Clean him up.
Halledeceğiz, merak etmeyin.
Kenny, how's that door coming?
I'm working on it. I'm working on it.
Well, work faster, would you? Won't be long before those things outside figure out where we went. You know they can smell blood.
Bir yolunu bulacağım, sakin ol.
Let me see if I can find us a way in.
Bakalım şöyle bir abi. Kimdi o kızım, anlat bana. O telsizdeki kimdi? Gel buraya gel.
Do you think the dead people saw us come back here? Are they going to find us?
Bir bırak şimdi onu. Endişelenme.
Try not to worry. Even if they saw us, they can't get in here.
We did. Why can't they?
We're a lot smarter than they are.
Çünkü onlar salak.
They're just like dumb animals. They can't open doors.
I used to have a pet hamster. One night he figured out how to open the door to his cage, and when we woke up, he'd eaten half a box of cookies.
<laughs> Allah Allah. Allah Allah.
I don't think this is quite the same, Clem.
Yeah, right. This time we're the cookies.
<laughs> Mantığa bak abi.
Just stay away from the gate. I'm gonna see about getting us inside the house.
Ulan telsizi soracaktım ben.
Ne oldu? Ne bakıyorsun öyle? O ne lan? O ne abi?
Looks like something was buried here.
Allah Allah.
Just a doghouse.
O ne lan? Küçücük abi. İlginç. Aa, kürek.
A shovel is never not useful.
Bana kürek verdi oyun. Küreği götüme soktum, sormayın. Acaba kürekle bir denesem mi?
Aluminium won't be able to bust through that.
O ne abi?
What's this? Looks like there's some kind of pet door here.
Allah Allah.
I tried it already. That's locked too.
Who the hell ever heard of a locked doggy door?
İlginç.
I have. My neighbor had one just like that. It's radio controlled. The dog wears a collar with a chip in it, so the door only opens when the dog gets close to it.
Aa. Ne kadar mantıklı.
Bullshit. Every day's a school day.
İlginç, öyle bir şey mi varmış abi?
All right, so where's the dog?
O köpek orada orada. Evet. Evet. O küçük cenaze köpeğin abi ölmüş zaten. Şimdi anladım. Kazacağız. Saygısızlık olacak biraz cenazeye ama olsun.
Hey, be careful. Digging up dead things isn't what it used to be, you know what I mean?
Okey.
Yeah, I hear you.
Köpeğin tasması belki duruyordur.
Buried down there.
Muhtemelen köpekçik. Bir süredir buradaymış.
Whatever it is, it's been here a while.
Ew, I can smell it from here. Gross.
Clementine, come sit with me and Omid.
Kızım sen biraz uzaklaş.
Let Lee work.
Hadi bakayım. Ne oldu Kenny? Iy.
Oh, God, the smell.
Oğlum sakin olun. Bakayım. Tasması burada işte. Iy.
Can't get it off.
Oha.
Okay, that is not cool.
<laughs> İğrenç.
Are you okay?
Iy.
I'm fine, honey. It's just the smell.
Are you sure you're...
I said I'm fine, okay?
Köpeğe bakın lan. Iy, gömsek mi geri? Boş ver, kalsın öyle. Belki açılır şimdi. Hadi bismillah. Kenny'cim anladın işte kapının açılmadığını, daha niye zorluyorsun? Çekil bir.
Goes nothing.
Aha.
Yes! God damn!
Vay anasını. Bu ikisi iyi anlaşmaya başladı.
You see anything in there?
No.
Yok yok.
Looks like it's been empty a while.
Clementine dal içeri. Aylaklar geliyor.
Whatever you're gonna do, do it fast.
Clementine.
Okay, let me see if I can reach up in there.
Be careful, man.
Clementine'i kullansana abi ya. Lan Clem'i kullan, Clem'i.
It's no good. I can't get it.
Here, let me try. I think I can...
Oldu bitti işte ya. Bu kadar basit.
Clem, what do you see in there?
Clem. Clem başına buyruksun kızım.
Ta-da!
Don't ever do that again.
Bunu bir daha sakın yapma.
I was only trying to help.
That's not the point. That was dangerous and stupid.
Aynen.
You don't know what might be in there.
Aynen.
Can we maybe have this conversation inside? My leg's starting to hurt like hell.
Clem çok yanlış yaptın. Bak bana sormadan bir daha böyle şeyler yapma. Ya bana sorsan da aynısını yaptıracaktım da olsun.
Looks okay from here. Everybody in.
Yani yanlış bir şey bu.
Little harsh on her, don't you think?
Ya arkadaşım çocuk girdi diyorum size. Ya zombi olsaydı içeride. Vuramıyor da tabancayla kullanamıyor. İyi, en azından eve kadar geldik abi. Götümüz biraz güvende olur. Bu arada ne biçim bir ev lan. Ulan bu ne abi, böyle ev olur mu? Kilise gibi anasını satayım.
Sorry, sorry.
No, it's okay. I'm good. Feel better already just being off my feet. Thanks, babe.
Duvardakilere bakın. Evin sahipleri sanırım.
So, when were you going to tell us about the radio?
Vallahi hiç düşünmedim söylemeyi.
Tell you what.
That it's working. That there's someone else on the other end of that thing. You didn't think that might have been worth sharing with the rest of us?
Kimseyi endişelendirmek istemedim.
I didn't see the point in worrying anyone. Not until I figured out who it was.
I don't like people keeping secrets. I especially don't like it when they think it's for my own good.
Who gives a shit about the damn radio?
Rahatlamadıysa rahatlamadı, ne yapayım? Köpük banyosu mu yaptırayım kadına?
I'm more worried about whoever it was out there ringing that bell and bringing the dead down on top of us. It's like they didn't want us to make it to the river.
What if they're the same guy?
Oha.
It doesn't make any damn sense. If it was the same guy, why would he warn us?
Damned if I know. Maybe they were just trying to mess with us. Wouldn't be the most screwed up thing I've seen these past few weeks, I can tell you.
Bizi sinsice izliyorlar.
Whoever it was, seems like they're following us.
Aynen.
And I don't like being followed.
All the more reason to get on a damn boat where we can't be followed.
I'm not going back out there anytime soon.
Bak ya vallahi yarabbim takıldı bu gemi olayına abi.
Omid needs to rest.
Kenny'e katılıyorum.
I'm with Kenny on that. Once it's quieted down outside, we'll all head to the river together. Deal?
Suit yourselves, but I'm not going to wait around too long for someone else to grab up those boats. That's our ticket out of here.
Hadi bakalım.
Ulan şu çocuğu döveceğim zaten.
Place seems secure at least.
I'll feel better when we know that for sure. We need to check the whole house.
All right, fine. You and me will take the upstairs. Lee, you've got down here. Make sure you check every door, understand?
Tamamdır.
Okay.
Clem çok yaramazsın.
I guess you don't want my help, huh?
Alakası yok.
Hey, I'm sorry if I went off on you a little.
Bak Clem'cim dert o değil.
You know it's only because I want you to be safe. Look, I gotta check the house. Just stay with Christa and Omid, okay?
Okay.
Kusura bakma Clem'cim yani. Bağırmak zorunda kaldım. Evet arkadaşlar, bir videonun daha sonuna geldik. Umarım videoyu beğenmişsinizdir. Bakalım neler olacak, bu eve geldik. Biliyorsunuz Chuck'ı da dışarıda bıraktık. Daha fazla video için videoyu beğenmeyi ve kanalıma abone olmayı unutmayın. Aa, viski şişesi. Bir sonraki videoda görüşürüz. Kendinize iyi bakın. Hoşçakalın. Necla'cığım merhaba Necla. Beni hala tanıyabiliyor musun Necla? Necla memeler mi büyümüş senin? Silikon mu yaptırdın? Neyse Necla'cığım. Yani tanıdın mı beni? Ay lan Ramiz dayı bayılacağım lan ben Ramiz dayı, bu ne lan böyle? Niye öyle dedin ya Necla'cığım, çok mu çirkin olmuş Ramiz? Allah belanı versin Ramiz ya. Bir estetiği yapamıyorsun Ramiz. Ay lan ondan değil Kezel, çok yakışıklı olmuşsun oğlum lan. Bu ne böyle, tövbe estağfurullah. Kezel kendine hiç baktın mı lan? Çok yakışıklı olmuşsun oğlum. Necla kızım, Ramiz dayın yapar da çirkin olur mu kardeş? Neyse ki bu seferki cacık tam sarımsaklıymıştı. Gördüğün gibi Kezel'de hiçbir eksik yok kardeş.